Evet dostlarım, USTC tarihi bir alana tekrar geldi. Burada beklediğimiz hareketler ve piyasa durumunu konuşacağız. Bu hareketi neden yaptı? Bayram değil, seyran değil. Neleri bekliyoruz? Bunları konuşacağız. Önemli bir yayın olacak. Ondan sonra da zaten canlı yayına geçeceğiz. Uyarılarınız için teşekkür ediyorum. Arka planda biraz değişiklik yaptım. Daha yakın görsel veriler sunmak için. Biliyorsunuz ki kafa karışıklığını sevdiğini söylemiştim USDC ve LUNC'un. Ama burada USTC kıramadığı noktayı tekrardan bir kırma hareketi getirdi. Ama bunun dışında daha önemli gelişmeler var. Artık son ayına girdik 2024'ün ve burada biliyorsunuz ki beklediğimiz bir haber var. FTX yeniden yapılandırma haberleri. Bunu zaten fiyatlaması gerekliydi arkadaşlar. Ve burada ben yakın zamanda hep şundan bahsettim. Evet, FTT tutuluyor, USDC tutuluyor, lunc tutuluyor dostlarım. Ve burada artık hafif hafif musluğun açıldığını görüyoruz. Benim için bu şuradaki 2800'deki alan çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli? Bakın defalarca kırmayı denedi. Buralarda da gördüğümüz üzere hep bakın bu 2700 ve 2800 bandının üstü. Gelmiyor, getirtmiyorlar. Bunun bir sebebi var. Piyasada bahsettiğim nokta şuydu. Bakın dostlarım. Büyük pump öncesi de aynı hareketleri yaptırdılar. Hep bakın belirli bir seviyenin önünde tutuluyor ve bir baraj çekiliyor. Bunun üstünde kalıcılık sağlanmaması hedefleniyor. Ve ben burada artık kısa vade tahminlerimde şunu açık ve net söyleyebiliyorum dostlarım. Şuradaki hareketin aynısı olacaktır. Bir %25'lik, %30'luk bir pump ve bıkan yatırımcının artık çıkartılması, FTX ve FTT'nin son bir manipülasyon hamlesi bunun içine de geçerli. Ve buradan tekrar yükseliş sonrası bir aşağıya kırılım ve artık yapacağı hareketi tamamlama vakti geldi. Burada bu dirençler çok önemli arkadaşlar. 2800'lerdeki ve bu 3000'lerdeki bandın artık gelmesi gerekli. Ve ben bunun bir kırılım ile beraber bertaraf edileceğini anlık bir mumla düşünüyorum. Şu an için kısa vade hedef olarak ve bu kısa vade bandın üstünde de artık yapacağı hareket için son bir ufak düşüş, %10'luk, %15'lik ve ondan sonra artık ayın 30'una doğru da büyük bir beklenti içinde olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki de USDC riskli bir token. Çok bıktık, çok hani artık morallerin bozulduğu bir alana geldik arkadaşlar. Ama piyasa her zaman 2023'ün son aylarındaki hareket, 2023'ün sonundaki hani bu Bitcoin'deki bu 40.000 bantlarının kırılması ve her şey şu an için tıkırı tıkırına işliyor. Belirli hacimlerin geçilememesi, sürekli fiyat baskılaması, bunun artık borsalar tarafından tutulmayacağını düşünüyorum. FTT kanatına da baktığımızda şunu görüyoruz.
Burada da bir fiyat baskılaması var ve bıkmış yatırımcılar var arkadaşlar. İnsanlar adet düşürdü ve tam şu an burada şu kırmızı çizginin oradayız. Ben bunun altını bir kapanışla beklemiyorum. Bunu başka bir videoda uzun uzun konuşacağız ama şu an odaklandığım haber FTX yeniden yapılandırma haberi olduğunu söyleyebilirim. USDC ve FTT'nin de ne bağlantısı olduğunu soran arkadaşların biraz geçmişe gitmesini tavsiye ediyorum. Çok bu yorumları da görüyorum. İyice bunu aldım. Anlatmaktan da sıkıldım arkadaşlar. Yakın zamanda da zaten delist haberlerini duyarız. Yükselişten önce her zaman bu haber servis edilir. Bunu da unutmamak lazım. Öyle bir haber duyarsak da sakin kalmamız gerektiğini söyleyebiliyorum. Şu an her şey çok güzel yerinde. Sabırlı olanların kazanacağını düşünüyorum. Bu videodan sonra da canlı yayına geçiyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir. Görüşmek üzere dostlarım.